Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün maalesef üzücü ve çok can sıkıcı bir videoyla giriş yaptım. Girişteki videodan da anlayacağınız üzere bugünkü inceleme konumuz tam olarak bu video. Bu videodaki suçun faili olan Zehra Kınık'ın bu olaydaki suçu ne? Ve bu suçtan dolayı ne kadar ceza alacak? Bu cezanın yatarı olacak mı? Ayrıca bununla birlikte tutuksuz yargılanması haklı mı, haksız mı, buna da değineceğiz. Fakat bunu sosyal medyanın geri kalanından farklı bir şekilde yapacağız. Dedikodu, kin ve nefret söyleminden farklı olarak bu incelemeyi tamamen bir avukat gözünden ve gerçekçi bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bu videoda yapacağım yorumlarda benim fikrim tabii ki olacak ama bunlar altı boş fikirler değil. Türk Ceza Kanunu'ndan ve yargılama sürecinden yola çıkarak bir sonuca varmaya çalışacağız. Bir avukat olarak kendi tecrübelerimden de yararlanarak bu yargılamanın sonucunda nasıl bir ceza çıkacak? Şimdi gelin hep birlikte bu can sıkıcı videoyu bir kere daha izleyelim ve sonra üzerine konuşmaya başlayalım. Videoda gözüktüğü üzere Zehra Kınık bir sokaktan çıkarak caddeyi kesip karşı tarafa doğru devam etme peşinde. Fakat bu esnada maalesef ki caddeden gelmekte olan bir motosiklet sürücüsüne çarparak bir kişinin ölümüne, iki kişinin de yaralanmasına neden oluyor. Motorun arka koltuğunda oturan 17 yaşındaki Batın Barlas Çekim maalesef bu kazada hayatını kaybediyor. Dava dosyasını görmedim ama haberlerden takip ettiğim kadarıyla Zehra Kınık taksirle adam öldürme ve taksirle yaralama suçlarından dolayı 2 seneden 15 seneye kadar hapis cezası ile yargılanıyor. Herkesin bildiği üzere 6 Şubat 2023 tarihinde sonuçları çok korkunç bir deprem felaketi yaşadık. Zehra Kınık'ın babası Kerem Kınık ise bu dönemde Kızılay Başkanıydı. Ve depremzedelere çadır satma haberleriyle gündeme gelerek o dönem çok büyük bir tepki ve nefret toplamıştı. O dönem Kerem Kınık'a duyulan nefret şu anda da sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla kızına da sirayet etmiş durumda. İnsanlar maalesef bu olayı o olaydan ayırmıyor. Gördüğüm kadarıyla konu hakkında fikir beyan eden pek çok insan Zehra Kınık'ın kasten adam öldürme ve kasten yaralama suçlarından dolayı yargılanması gerektiğini düşünüyor. Fakat şunu söylemeliyim ki bu gerçekçi değil arkadaşlar. Kazanın oluş şeklini de dikkate alırsak Zehra Kınık'ın bu dosyada taksirle ölüme neden olma ve taksirle yaralama suçlarından dolayı yargılanması bana kalırsa doğru. Bu görüntülerde Zehra Kınık'ın bir kişiyi kasten öldürme ya da kasten yaralama saikiyle hareket etmediği ortada. Bu nedenle buna kasten diyemeyiz. Bu taksirle işlenmiş bir suç. Peki nedir bu taksir? Basit taksiri basitçe anlatmak gerekirse öngörülebilir nitelikteki bir neticeyi öngörememek diyebiliriz. Yani Zehra Kınık burada kontrolsüz bir şekilde karşıya doğru arabasıyla geçerken Bir yayaya, bir motosikletliye ya da bir arabaya çarpabileceğini öngörmeliydi fakat bunu öngöremedi. Bunların üzerinden kısaca geçtiğimize göre insanların kafasını fazlasıyla karıştıran başka bir noktaya değineceğim. Başta dedik ya Zehra Kınık 2 ila 15 sene arasında yargılanıyor diye. Nedir bu 2 ila 15 sene hapis cezası? 2 mi 15 mi? Buna neye göre karar veriliyor? Kanun bunu belirleme ve cezalandırma yetkisini hakime vermiştir. Hakim de olayın oluş biçimini, olayın özelliklerini ve yapılan eylemin ağırlığıyla orantılı bir şekilde bu cezayı belirlemekte hakim görevlidir. Olayın özellikleri ve oluş biçimi dedik ya, hadi gelin biraz ona bakalım. Kazanın olduğu yer bir bağlantı noktası, bir yol ağzı. Buradaki yolun özelliklerine bakarsak trafik levhalarına vesaire ihtiyaç duymadan burada geçiş üstünlüğünün motosikletlinin geldiği yöndeki araçlarda olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Fakat sadece bu nedenle bu kazanın oluş biçimi de dikkate alınarak bu kazada kusur tamamen Zehra Kınık'a yüklenmeyecektir. Asli kusurlu Zehra Kınık olsa da ben açıkçası yapılan bilirkişi incelemelerinde ve tespitlerinde motosiklet sürücüsüne de kusur verileceğini düşünüyorum. Ve hatta neredeyse de eminim. Hatta ona kusur verilirken değinilen noktalar yol ağzına gelirken kontrollü olması ve hızını kesmesi gerekirken bunu yapmaması nedeniyle olacak. Yani motosiklet sürücüsüne de belli ölçüde kusur verilecektir ya da bilirkişi raporları dosyaya eklendiyse verilmiştir. İşte bu ve benzeri durumlar cezanın 2 mi 15 mi ya da arada nerede olacağına karar vermek için kullanılan ölçütlerden sadece biridir. Sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla Zehra Kınık'ın bu olay özelinde tutuksuz yargılanması da fazlasıyla tepki çekmiş durumda. O yüzden biraz da bu tutukluluk meselesine değinelim. Arkadaşlar, kanunda tutukluluk için gerekli haller sayılmıştır. Bizim katalog suçlar dediğimiz adam öldürme, silahla kasten yaralama, çocuğun cinsel istismarı vesaire gibi ağır suçlarda kuvvetli suç şüphesi tutuklama için yeterlidir. Fakat taksirle öldürme ve taksirle yaralama bu suçlar arasında sayılmamakta. Tabi taksirle yaralama ve taksirle ölüme neden olma suçu bu katalog suçlardan olmasa da bu suçların işlendiğine dair kuvvetli suç şüphesi varlığında tutukluluk kararı verilemez mi? Verilebilir. Burada da hakimin bazı takdir yetkilerini kullanması gerekiyor. Katalog suçlar dışındaki suçlarda kuvvetli suç şüphesi tek başına tutuklamaya yeterli olmuyor. Bunun yanında delil karartma şüphesi ya da kaçma şüphesi de olması gerekiyor. Bu olayda görüntüler ortaya çıkıp dosyaya eklendiğine göre artık dosya sanığı Zehra Kınık'ın delil karartma şüphesi olduğundan söz edemeyiz. Hakim kaçma şüphesi olmadığını da öngörmüş olacak ki tutuksuz yargılama kararı vermiş. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda bence bu dosyada tutuksuz yargılama kararı verilmesi doğru bir karar. Hatta tutuklama istisnai bir tedbir olarak sayılmaktadır. Peki Zehra Kınık ne ceza alacak? Arkadaşlar, ben buna benzer dosyalardaki tecrübelerime ve incelediğim yüzlerce benzer dosyada verilen cezalara bakarak Zehra Kınık'ın maksimum 5 sene civarı hapis cezası alacağını düşünüyorum. Hadi olsun 6. Ve bizim kanunlarımızda maalesef ki taksirle işlenen suçlarda ceza miktarı ne olursa olsun bu ceza adli para cezasına çevrilebilir. Ve bu dosyanın sanığı bir kişinin ölümüne neden olan, iki kişinin de yaralanmasına neden olan Zehra Kınık Bu dosya özelinde ne ceza alırsa alsın eminim ki onun cezası da adli para cezasına çevrilecek. Ve üzülerek söylüyorum ki maalesef ama maalesef Zehra Kınık bu suçtan dolayı bir gün bile hapis yatmayacak arkadaşlar. Eminim buradaki yorumlarımdan dolayı beni suçlamak isteyen ya da bana kızan pek çok insan olacaktır. Fakat şunu bilin ki ben bir hukukçu olarak bu dosyalardaki gözlemimi sosyal medyanın geri kalanından farklı yapmak durumundayım. Gerçekçi olmak zorundayım. Yani buradaki yorumlarımdan dolayı beni herhangi bir tarafa çekmemenizi umuyorum. Ben sadece bilgilerime ve tecrübelerime dayanarak bu dosyanın sonucunun ne olacağına dair merak eden varsa onları dedikodudan ve popülist söylemlerden uzak bir şekilde bilgilendirmeye çalıştım. Zaten popülist söylemler ve gerçekçi olmayan yorumlar sosyal medyanın neredeyse tamamını ele geçirmiş durumda. Eğer gerçeklerle bağınızı koparmak istiyorsanız Twitter'a girip birkaç tweet okuyabilirsiniz. Bu dosya özelinde söyleyeceklerim bu kadar. Fakat buna benzer gündemdeki suç dosyalarıyla alakalı benzer videolar da gelmeye devam edecek. Siz de bu olayları dedikodudan ve nefretten uzak bir şekilde bilgiye ve tecrübeye dayalı gerçekçi yorumlarla dinlemek istiyorsanız lütfen kanalı takipte kalın ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.